Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel And Flesh iki'de uzun zamandır yapmadığımız asker karşılaştırma videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Fransa ve Almanya askerlerini karşılaştıracağız. Ee, Şövalye Elit, Crossbowman askerlerini, yani atlı askerleri karşılaştıracağız. Az önce yayından çıktım. Yayında olanların haberi var bu arada. Yayında, yani dünkü yayınımıza katılanlar da altta yorumlarda kendini belli etsin. Ee, yani hangi eleman, hangi asker iyiyse e, siz de ona göre asker toplarken seçimlerinizi yaparsınız. Umarım size de faydalı bir video olur yani bu. Ee, daha fazla uzatmayalım hocam. Şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, şöyle şimdi birliğimize bakalım. İki tane, ikisinden de iki tane aldım. Şövalye Elit Crossbowman. Ee, bunlar Alman, üst taraftaki, alt taraftaki de Fransız. Şöyle baktığımızda hocam, ee, sağlık ve savunma eşit. Sağlık ve savunma eşit. Güç ve doğrulukta bir oynama var. Evet, Alman askerleri bir tık güç ve doğrulukta sadece bir tık ileride. Genel olarak baktığımızda hocam, e, hani genel karşılaştırmalarımıza göre baktığımızda iki eleman da iki asker de baya hani gözüme sağlam geldi. Ee, yani ikisi de kullanılabilir ama görünüşe göre yani Alman Şövalye Elit Crossbowman daha iyiymiş. Ben bunları şöyle şimdi bir yere saldırmak istiyorum hocam. Bunları e, denetlemek istiyorum. Şimdi şurada hangi askerler var? Fransa. Burada da Fransa. İngiliz kalesi falan mı bulsak? Köy falan İngiltere'ye ait. Senin ordun Fransa. Bir şeyler yapmamız lazım hocam. Bir şeyler yapmamız lazım. Şöyle bir baktığımda şu tarafa. Tamam, şuradan e, şu yirmi dört kişilik köye bir gidelim. Şöyle bir gidelim o tarafa. Ya da bir eşkıyalara mı saldırsak? Biz önceden öyle yapıyorduk. Eşkıyalar da olabilir. Eşkıya bulursam eşkıyalara da saldırabilirim. Şunlara bir saldırsam mı acaba? Bunlar da az ya hocam. Şöyle o zaman ben bizim dengimizde bir e, eşkıya ordusu bulup tekrardan döneyim hocam. Evet hocam, şurada bir Mountain Bandits ordusu var. Şöyle baktığımızda şurada orta dereceli bir eleman. Bunlar çöp. Bunlar on bir tane daha orta dereceli var. Ve şu sekiz kişilik birlik de sağlamından. Yani bizim elemanlara tam denk olacağını düşünüyorum. Çünkü ben savaşa karışmayacağım. Ayrıca mancınık falan hiçbir şey olmayacak. Yani bakalım hocam, ben yakından takip edeceğim.
Yakından takip edeceğim, bakalım neler olacak hocam. Şöyle şurayı da yükseltelim savaş boyutunu. Gördüğünüz gibi mancını şu an kapalı tutuyorum. Kavga butonuna basalım ve savaşa girelim hocam. Şöyle ordumuza baktığımızda güzel. Şu an havada karlı biliyor musun hocam? Çok güzel duruyor böyle. Şu ağaca baktığımda cidden yani grafikler düşük ama ağaç yine güzel duruyor. Neyse, daha fazla boş yapmayalım. Ee, videoya like isteyip geçelim. Neyse, iste, istediğim belli, belli ettim herhalde ben. Neyse şöyle devam edelim. Şimdi ben yakından takip edeceğim. Allah, orduya bak hocam. Evet, Fransız askerleri biraz akıllılık etti gibime geldi. Hocam biz crossbow almadık mı lan Almanları? Almanlar crossbow değil mi? Onlar önden niye saldı hemen? Bu arada cidden bak Fransız bir tanesi araya alındı şu an. Alman askerleri daha akıllıca oynuyor gibime geldi. Çünkü durmadan dönüyorlar, yani bizim taktiği deniyorlar ha. Biz de hep böyle durmadan döneriz. Şöyle Fransız askeri gitti bak bir tanesi. Evet, Alman askerleri durmuyor. Vallahi cidden durmuyorlar hocam. Diğer Fransız Lord şeyi nerede? Fransız. Nerede hocam o? Ulan nerede bu? Allah Allah. Ya ortalıkta görünmüyor. Ulan ölmüş lan, ben alta bakıyorum üç yazıyor, kendimi saymayı unuttum. Vallahi Fransızlar bilmiyorum bu şeye özel mi öyle? Yoksa evet bir tane daha Alman gitti. Yani aslında dediğim gibi iki tarafta hem Fransız hem Alman elemanlar iyiydi. Yani bunlar fazla olduğu için biraz daha şey oluyor. Bizim için zor oluyor. Şu anda ben de devreye girdim artık. Ee, Fransızların ne kadar iyi olduğu, yani Almanların ne kadar iyi olduğu göz önünde. Fransız askerleri biraz daha hani saçma oynadı ya. Bence biraz daha kötülerdi. Yani bu video özel mi oldu, bu savaşa özel mi oldu bilmiyorum ama önce hani Almanlar ne yapıyor lan dedim bir an. Hani bu e, atlı birlikler ne yapıyor dedim Almanların ki. Sonra baktığımda aslında mantıklı hareket ettiler. Durmadan döndüler. Ancak Fransız e, şeyi Fransız atlı birliği Bir anda eşkıyaların ortasına daldı ve bir daha oradan çıkamadı. O yüzden ben Alman askerlerini daha iyi buldum. Bu videoyu yapmadan önce de Fransızların daha güçlü olacağını düşünmüştüm ama yanılmışım. Ben de yanıldım hocam. Almanlar cidden beni de yanılttı. Çünkü Almanya hep erkenden yıkılıyordu hocam. O yüzden e, ben Fransızların, Fransız askerlerinin de daha sağlam olacağını düşünmüştüm. Dediğim gibi yanılmışım. Şöyle biraz da biz meydan savaşında kendimizi gösterelim. Yani şöyle durmadan dönmek var ya hocam, at üstündeyken durmadan döneceksin. Durduğun anda canın gider, seni yerler. Ee, ama bu şekilde döndüğün sürece seni vurmaları e, biraz zor okçular için. Diğer yaya askerlerinin de seni yakalamaları zor hocam. Öyle bir avantajımız var. Bak aralarına girdiğinde de sana daha çok hasar verirler. Bunları da bilin hocam. O yüzden şimdi biraz genişten alacağım. Evet, uzaklaştığımda biraz daha az hasar alıyorum diyecektim de daha fazla verdiler niyeyse. Yani sağlam askerler aslında ya. on iki on üç falan yiyorlar. Elit asker gibiler yani. Yalnız böyle devam ederse ben öleceğim ha. Şunu bir indireyim. Yani öyleydi yani karşılaştırmamız. Dediğim gibi Alman askerleri daha iyi çıktı. İkisi de crossbow. Ama ikisinin de cidden diğer elemanlardan, diğer atlı birliklerden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, ancak şöyle bir durum da var. Eyyubilerin de şey askerleri iyi. Bunları da söyleyeyim. Ee, bu kargı kullanan askerleri iyi cidden. Ama genel olarak baktığımızda eğer atlı birlik alacaksanız Moğol topraklarına gidip Moğol atlı birliğinden alacaksınız hocam. En iyisi, en güzeli o. En mantıklısı o. Çünkü diğer elemanlar biraz daha yanıltıyor. Bizi yani e, bu dediğimin Moğol atlılarını da e, niye savunulmuş söyleyeyim. Biz Timur Devlet serisi yapıyorduk hocam, bilen bilir. Orada bizim Moğol e, atlıları bizi meydan savaşlarında hiçbir zaman yanıltmadı. Ve bayağı da sağlam olduklarını gösterdiler. Sadece bir, biraz fiyat konusunda e, yüksek gibi diye hatırlıyordum. Tabi bu orta seviyeli asker yüksekti. altı yüz otuz akçeydi o. E, elit asker de iki bin iki yüz elli diye hatırlıyorum. E, öyle yani hocam. Cidden Moğol elemanları daha sağlam. E, şunu da söyleyeyim. Kale kuşatmalarına gidecekseniz Moğol atlarını kullanmayın bu arada. Okçu birliğini kullanacaksanız kullanın ama atlı birliğini kullanmayın. Çünkü ee, yani diğerlerinden fark kalmaz. Okçu birliğinin doğruluğu yüksek olduğu için kale kuşatmalarında kullanılabilir.
Yani o açıdan iyi. Ama e, süvariler falan kullanılmaz. Bu benim fikrim tabi. Ayrıca e, hangi birliği kullanalım diye sorarsanız da Norveç ya da İngiliz birlikleri kale kuşatmalarında daha iyi geliyor benim e, gözüme. Sizlere onları tavsiye ederim. Öyle yani hocam. kırk sekiz kişiyi de aldık bu şekilde. Şöyle çıkalım. Evet hocam, diyeceklerim e, bu şekilde. Şöyle haritayı açalım. Burada yavaştan bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir bu karşılaştırmamız. Ee, diğer devletlerin askerlerini de karşılaştırmamızı istiyorsanız videoya bir, videoya bir like atın. Ve altta hangi askerleri karşılaştırmamızı istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Ee, yani benim de sevdiğim bir seri yapmak isterim. Biraz uğraştırıcı olsa da e, yapmak isterim hocam. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım sizlere faydalı bir video çıkarabilmişizdir. Ya da sizlere e, sizlere eğlendirebilecek bir video çıkarabilmişizdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.